Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size fide ekiminden bahsedeceğim ayrıntılarıyla. Babam on beş gün oldu domates fidelerini ekeleli. Bazıları çiçekli arkadaşlar. Bir yandan da domates biber ekimimiz hala devam ediyor. Bakın çok güzel. Domatesin kokusu çok güzel oluyor yapraklarında. Domates arkadaşlar ya da biber fidesi ekerken toprağımızın biraz nemli olması gerekiyor ki fidelerimiz arkadaşlar kolaylıkla büyüsün ya da tutsun, yani köklensin oraya. Bakın yanında da görmüş olduğunuz patates arkadaşlar. Gaziantep yöresinde pek yetişmez ama deneme amaçlı patates arkadaşlar ekimi de yaptık. Patatesler şu an arkadaşlar tomurcuk çiçek açacak. Ben ilk defa gördüm çiçeğini, tomurcuğunu. Patatesler de olunca arkadaşlar tekrar size videosunu çekip atacağım. Buraya da annem soğan arkadaşlar. Taze soğanlar. Soğanlar da arkadaşlar tohuma bırakmış annem. Seneye tekrar ürün almak için. Ekmek arası yemek çok güzel oluyor taze soğanı. Şimdi biz domates arkadaşlar bakalım devam edelim. Bunlar da patlıcanlarımız tabii. Bunlar da aynı zamanda ekilmişlerdi. Domatesle birlikte. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Videomuza emek veriyoruz. Bunlar da aspir arkadaşlar. Pilavlara konuyor. Burada taze soğanımız var arkadaşlar. Bakın çok güzel. Gaziantep çok sıcak olduğu için arkadaşlar yani her gün sulama yapsan yeridir. Bir yandan suluyorsun, bir yandan kuruyor toprak. Bakın maydanoz bir gün önce sulamıştı, kurumuş. Burada ise arkadaşlar su kabağı var. Bunlar da yine büyüyünce çekeceğim ben size. Burada da salkım domateslerimiz.
Eskiden domatesi hiç olmazdı.
Bunları iple bağlayacağız.
Keser keser atardı.
Keser keser konuyor.
Bunlar da çiçek halinde şu an.
Ektiğimizde keser olurdu. Suladığımız zaman hemen gider keser sabah.
Tarla konum için ilaç ilaç.
İlaçlar.
Bahçemizde çeşit çok arkadaşlar. Kendi evimizin ihtiyaçlarını karşılamak için ekim yapıyoruz. Onun için her çeşit ürün var bahçemizde. Annem gelip bak, annem gibi bir yandan tekrar domates ekimine devam ediyorlar. Ben size tekrar göstereceğim şimdi domates ekimini. Narlarımız arkadaşlar çiçek açmış. Bakın. Şu an narlar hep çiçek halinde. Annem gibi arkadaşlar nemli toprağa domateslerimizi ekimini yapıyorlar. Ve arkasından da bakın ekim yaparken arkadan su hemen sulamaya başlıyorlar. Solmasın, kurumasın diye. Gaziantep çok sıcak çünkü sulamazsak kurur. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz semizotu. Gaziantep'te pirpirim deniyor. Bileniniz var mı bilmiyorum. Çok güzel salatalarda arkadaşlar kullanılıyor. Ya da yemeği yapılıyor. Çok güzel. Yoğurtlu cacığı da yapılıyor pirpirimin ya da semizotunun. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.